Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Aynı elbise iki ablaya nasıl yakıştı? Hangisine daha çok yakıştı arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. İlk fotoğraflardan da gördüğünüz gibi Hande Erçel, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncusu olan Hande Erçel, ablası Gamze Erçel'le beraber çok güzel görüntülerini paylaşmış ve aynı elbise lakin ayrı bedenlerde nasıl yakıştı, en çok kime yakıştı? Yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım hangisini daha çok yakıştırıyorsunuz ve onların muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. İki abla birbirinden güzel, birbirinden harika olarak görüntülenmiştir. Onlardan gelen müthiş kareleri sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın.